Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbim bizleri sevgili Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin inşallah. Ağzınıza sağlık. Ee, şöyle kısa bir sohbet ve ondan sonra duamıza geçerek inşallah e, muhabbetimize devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflahal mu'minûnellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn ilâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem El müslimu men selimel müslimûne min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Değerli köylülerim, ben e, kendimizi şöyle muhasebe etmek açısından Müslümanız elhamdülillah, değil mi? Müslüman demek bir büyüğümüzün söylediği gibi e, Müslüman Allah-u Teala'ya söz veren, İslam'a giren ve mümin ise yaşayan insanı ikiye ayırıyor. Diyor ki Müslüman kelime-i şehadeti getirir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şehadet ederim ki ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki ya Rabbi sevgili Peygamber Efendimiz'den başka da e, e, sevgili Peygamber Efendimiz senin kulun ve elçindir diyerek e, İslam'ın şartlarını kabul etmek demektir. Yaşamak demek değildir. Şimdi yaşamayan insana da biz ne diyoruz? Müslüman diyoruz. Yine aynı şekilde namaz kılmıyorsa adama kafir diyemiyoruz. Oruç tutmuyorsa adama kafir diyemiyoruz. Diğer ibadetleri yerine getirmiyorsa kafir diyemiyoruz. Çünkü inancı var, Müslüman. Ama mümin ise, mümin ise aynı Besmele'de de bu aynı şekildedir. Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismi olarak belirgin isimlerinde, çok ismi var da belirgin isimlerinden nedir Besmele'de çek, e, geçen? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah-u Teala burada da rahmetini ikiye ayırıyor. Ne diyor? Rahman bütün dünyada hiçbir ayrım yapmadan kafire, münafığa, fasığa, mümine, Müslümana, herkese rızkını veren, rızkını kesmeyen.
Ama Rahim ise sadece ve sadece ahirette mümine rahmetini indireceği. Yine aynı şekilde dünyada da insanın iki özelliği olan Müslüman ve mümin. Müslüman inanan, yaşamasa da inancını ortaya koyan kişi, mümin ise en güzeli, en güzeli yaşayandır. Allah-u Teala insana değer vermesinin sebeplerinden bir tanesi de diyor ki ey kulum mümin ol diyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanoğlunu en güzel bir şekilde yarattık. En güzel mertebelere yükselttik. Hatta meleklerden daha üstün bir hale getirdik. İnsanoğlu eğer mümin olursa meleklerden daha üstün bir şekildedir. Meleklerden üstündür. Çünkü melek demek ne demektir? Melek nurdan yaratılmış bir varlıktır. Yemezler, içmezler. Allah-u Teala'nın emir ve yasakları neyse onları yerine getirirler. Şunu emretti, şu görevi verdi, bunu yaptı. İnsan ise öyle değil. Allah-u Teala pe- insanları, pe- insanların içerisinden peygamber seçti değil mi? Ey kullarım, bakın ben peygamberim olan bir insana bu Kur'an'ı, diğer kitapları indirdim. Onlar hayatlarında yaşadılar ve bu yaşanılabilir bir kitapmış. Örneklerini gösterdiler ve bu yükü de kaldırabilirsiniz dediği andan itibaren eğer biz yaşar isek, mümince bir şekilde hayatımızı devam ettirir isek o zaman ne oluyor? Meleklerden daha üstün bir şekilde ve bütün meleklerin de bize dua ettiğine. Çünkü Allah-u Teala diyor ki ben bu, bu kulumdan razıyım. Ey ya Cebrail. Cebrail aleyhisselam meleklerine dönüyor. Ey melekler, bak Allah-u Teala bu kulundan razı, siz de razı olun ve dua edin onun için. Meleklere dahi mümin kulunun güzel bir şekilde dua edilmesini emrediyor. Peki müminin özellikleri nelerdir? Mümin sadece namaz kılmakla mı oluyor, oruç tutmakla mı oluyor, zekat vermekle mi oluyor? Değil. Mümin şu anda günümüzde çıkarların İslam'ın önüne geçtiği bir zamanda mel men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Müslüman elinden ve dilinden ve bütün vücut azalarının diğer e, Müslümanlardan emin olduğu kimsedir. Mümin namaz kılacak. Namaz kıldığını hani inne salate tenha anil fahşai vel münker. O namaz kendisini kötülüklerden men edecek. Bir şeye gittiği zaman, bir harama yaklaştığı zaman veya bir haram kazanç elde ettiği zaman namaza aklına gelebilecek. Ya dedikodu yaptığı zaman, birisinin hakkında konuştuğu zaman ya ben namaz kılıyorum, ben ne yapıyorum ya diyebilecek, bunu yerine e, diyebiliyorsa, aklına getirebiliyorsa o zaman o insan mümindir. Yoksa namazı spor olarak kıldığı zaman, eğer bir kötülük yaptığı zaman veya bir iyilik de dahi yapsa, ya Rabbime ben secde ettim, Namaz kıldım, ibadetlerimi yerine getirdim. Rabbim de bana iyilik yapmayı nasip eyledi. Veya Rabbim bana kötülüklerden men etmeyi, men eylemeyi nasip eyledi. Kötülüğe gitmiyorum namazım sayesinde. Bunu aklımıza getirebilmek önemlidir. İkincisi, müminin özelliklerinden bir tanesi de yani bütün insanların kendisinden emin olduğu kimsedir. Seyfettin aklınıza geldiği zaman ya Seyfettin boş ver ya üçkağıtçının teki diyorsa o Seyfettin'de bir sorun vardır. Yok ya, eğer Seyfettin ya güzeldir, hoştur, sohbeti dinlenir, kendisi dinlenir, arkadaşlık edinilir, dedikodu yapmaz, hakkında ileri geri konuşulmaz. Müslümanın en büyük, müminin en büyük zaaflarından bir tanesi öyle ki camide görüyoruz. Adam camiye on dakika öncesinden de gelse bir bakıyorsun camı açtığın zaman imam odasından ne yapıyor? Mutlaka birisinin hakkında konuşuyor. İki kişi masada oturduğu zaman, üç kişi, o bir kişi kalktığı zaman ya işte hoca sen bunu biliyor musun? Neler neler. Az önce yağlı ballıydı. Yani en büyük zaaflarımızdan bir tanesi. Ne, o da ne demektir? İbadetlerimizin bize etki etmediği demektir. Yani kişi aklına geldiği zaman huzur bulabiliyorsa, kişi aklına geldiği zaman komşuluğu iyi diyebiliyorsa, kişi aklına geldiği zaman köylü olarak güzel bir insan diyebiliyorsa, kişi aklına geldiği zaman iftira etmez, dedikodu yapmaz, hakkında konuşmaz, iyilik severdir, yardımseverdir. Bir yardıma gittiğim zaman, bir şeyde bir şey istediğim zaman mutlaka yerine getirir, getiremezse de yardımcı olur, yol gösterir dedirtebilmektir kendimize. Ve mümini de Peygamber Efendimiz kime benzetiyor? Bal arısına benzetiyor. Bal arısı, dikkat edin, ne yapar? Temiz yer, temiz şeylere konar. Ve konduğu yerleri de hiçbir zaman tahribat etmez. Çiçeğe konduğu zaman alacağını alır oradan. Çiçeği mahvetmez, kurutmaz, kırmaz da. Değil mi? Ondan sonra o temiz almış olduğu şeylerden de bal üretir. O baldan da şifa dağıtır. Şifadır bal. Peki mümin nasıl olması lazım? Aynı bal arısı gibi temiz olan şeyleri yemesi lazım. Temiz ne demektir? Helal olan şeyleri yemesi lazım. Helal olan şeyleri kazanması lazım. Evine helal rızık getirmesi lazım ki ondan da üretilen çocuk, nesil temiz olsun. Eğer haramla beslenen bir vücut, hem eşi hem bey, beyi, kocası haramla besleniyorsa, haram şeyler yiyorsa ondan da üretilen, meydana gelen çocuk nedir nesil? Bozuk olur. Nesil bozuk olduğu zaman da toplum çökmeye mahkumdur.
Ondan dolayı da müminin özelliklerinden bir tanesi de değerli köylülerim, her zaman için namaz, oruç, zekat, bunlar zaten Allah-u Teala'nın bizlere İslam'ın şartı, mutlaka yerine getireceksiniz. Namazsız Allah-u Teala kabul etmiyor. Bunu sana borç olarak vermiş. Öbür dünyada diyor ki bu borcu alacağım. Bunun yanında komşuluklarımıza dikkat edeceğiz. Arkadaşlarımıza dikkat edeceğiz. İyiliklerimize dikkat edeceğiz. Hep güzel işler yapmaya gayret edeceğiz ve etrafımıza güzellikler saçacağız. Mümin vasfını üzerimizde taşıdığımız zaman, bizi gören insan bizden hoşlandığı zaman, ferahladığı zaman, o zaman Allah'ın en has kulu لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ayetinin o güzelliğini yakalamış oluruz ve meleklerden de daha üstün bir hale gelmiş oluruz. Rabbim inşallah bu kullarından eylesin. Rabbim bizleri her türlü beladan, musibetlerden, kazalardan muhafaza eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi de, de daim eylesin. Şunu hatırlatıyorum. Belki zor günlerden geçiyoruz. Belki ekonomik olarak zor günlerden geçiriyoruz. Yani e, bizim yaşadığımız bu imanı bize güzel bir şekilde yaşatmaya vesile olan, vesile olan, açık konuşuyorum, vesile olan insanları, hükümetimizi, devletimizi, e, yani şurada yirmi iki senelik bir iktidarı, iki senelik bir sıkıntı için yirmi seneyi satmayıp ve ilelebet devam etmesi için, bir sonraki nesle güzel bir şekilde aktarılması için gayret etmemiz lazım. Yani Çanakkale'de nasıl ki üzüm hoşafı yendiyse, şu anda da üzüm hoşafı yemeye devam edelim ve fikirlerimiz, eleştirilerimiz elbette ki olsun. Eleştiri olmadan olmaz ama eleştiri yaparken de ideallerimizi satmayalım, ideallerimizi değiştirmeyelim. Diğer cenah, yani e, zayıf olan insanlar nedir? İdealleriyle beraber satılırlar. Ama bizler sağlam duracağız. İnşallah bu günleri de atlatırız. Ee, Rabbim inşallah atlatmayı nasip eylesin. Yani artık son nokta diye e, kendilerine atfediyorlar. Yani kendi içimizde belki eleştirebiliriz ama dışarıya bir zayıf olan bir insana karşı da onun yanında da eleştiri yaptığımız zaman fikri değişiyor. Fikri değiştiği zaman da o zaman da Allah korusun bu mümin olma vasfında devam edebilmek için, nesillerimizi güzel yetiştirebilmek için bakın şu anda yani çocuklarımız sıfır yaşından itibaren, bir yaşından itibaren, iki yaşından itibaren Kur'an kurslarımızda rahat bir şekilde okuyorlar. Kur'an'ımızı güzel bir şekilde okuyoruz. İstediğimiz gibi giyiyoruz, istediğimiz gibi geziyoruz, istediğimiz gibi ibadet edebiliyoruz, istediğimiz gibi zikir halkaları da oluşturabiliyoruz ve istediğimiz her yerde de Kur'an'ın sancağını dalgalandırabiliyoruz.
Eğer bunu teper isek Allah başımıza e, bir musibet getirirse bir daha kalkamayız. Rabbim inşallah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Ben